Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu ahlak felsefesi. İlk olarak ahlak nedir? Ahlak felsefesinin tanımı nedir? Bunlara bakalım. Ahlak belli bir dönemde belli insan topluluklarınca benimsenmiş, insanlara yol gösteren temel kurallar kümesidir. Ahlak felsefesi, insanların toplumsal ve kişisel yaşamdaki ahlaki davranışlarını inceler. Bunlara ek olaraksa etik kavramı çıkıyor burada karşımıza. Etik ise ahlaki değer yargılarını araştıran, inceleyen, açıklamaya çalışan felsefe dalıdır. Ahlak ve ahlak felsefesinin farklarına bakalım. Birincisi ahlak, insanın yapıp etmelerini değerlendirir. Ahlak felsefesi ise felsefenin alt disiplinidir. Ahlak, kişiler arası ilişkileri oluşturan değerler sistemidir. Ahlak felsefesi değer yargılarını araştırır ve inceler. Ahlak insan eylemlerini niteler, olanı belirtir. Ahlak felsefesi insan eylemlerinin ilkelerini oluşturur, olması gerekeni ele alır diyoruz. Ee, ahlak felsefesinin temel kavramları konusuna geçmeden önce aslında ahlak felsefesinin temel sorunlarına bir göz atalım istiyorum. Mesela ahlak felsefesinin temel sorunları iyilik ve kötülüğün ölçütü nedir? Özgürlük ve sorumluluk arasında nasıl bir ilişki vardır? İnsan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? Evrensel bir ahlak yasası var mıdır? Ahlaki eylemin amacı nedir diye sorular soruyor. Ahlak felsefesinin temel kavramları. Bu aşağıda gördüğünüz iyi, kötü, ödev, vicdan, erdem, özgürlük, sorumluluk, ahlak yasası, ahlaki karar, ahlaki eylem diyoruz. Şimdi bunların hepsinin tek tek anlamlarına bakalım. İyi, insanın insan olma değerlerine ve yaşadığı topluma yararlı ve değerli olandır. Kötü, ahlakça değerli olmayan, toplum tarafından yapılması istenmeyen davranışlardır. Özgürlük, bireyin herhangi bir baskısının etkisinde baskının etkisinde olmadan kendi düşünce ve iradesinin seçimi doğrultusunda tercih yapmasıdır. Sorumluluk, bireyin kendi iradesiyle tercih ederek gerçekleştirdiği bir eylemin sonuçlarını üstlenmesidir. Vicdan, insanın eylemlerinin değerlerini ay- ayırt etmesine yarayan iç mahkemedir diyoruz. Ahlaki eylem, bireyin kendi iradesiyle karar vererek gerçekleştirdiği eylemdir. Erdem, iyi olana yönelik olan nitelik ve eylemlerdir. Ahlak yasası, uyulması zorunlu olan ve ahlaki eylemleri belirleyen ilkeler sistemidir. Ahlaki karar, ahlaki değerlerin hesaba katılarak ve sorumluluk üstlenilerek verilen karardır. Ödev de ahlaki eylem Ahlaki eylemi ahlak yasasına uygun olarak yapma zorunluluğuna biz ödev diyoruz. Bunları bir örnekle açıklasak daha iyi olabileceğini düşündüm. Mesela bu alttaki örneklere bakalım. Yardım etme davranışı iyidir. Yardım etmeme kötüdür. Her ikisinden birini seçme bizim için özgürlüktür. Yardım edip etmemenin doğuracağı sonuçlara katlanma sorumluluktur. Yardım etmemenin kötü olduğunu gösteren güç bizim vicdanımızdır. Yardım etmeye yönelme erdemdir. Buna uyarak yardım etmeyi isteme ahlaki karardır. Yardım etmelisin şeklindeki buyruk ahlak yasası, yardım etmeyi gerçekleştirme ise ahlak. Ahlak felsefesinin temel sorun, sorularından iyilik ve kötülüğün ölçütü nedir? Özgürlük ve sorumluluk arasında nasıl bir ilişki vardır diyoruz. Şimdi ilk önce iyilik ve kötülüğün ölçü, ölçütüne bakalım. Biraz önce de bahsedildi, bahsettiğimiz gibi iyi istenilen, arzulanılan eylemleri içerir. Kötü kaçınılması gereken eylemleri içerir. Bir eylemin amacı niyet ve sonuçları üzerinden değerlendirilebilir. Şimdi bazı düşünürlerimiz insan eylemlerinde niyeti ön planda tutuyor. Bu anlayışa göre niyeti olan davranış kötü sonuçlara yol açsa da kötü olarak nitelendirilmez. Bazı düşünürler ise bunun tam tersi sonucu ön planda tutar. Davranışın sonucu iyi ya da kötü olması durumuna göre davranış iyi veya kötü kabul edilir. Yani sonuçları önemlidir burada. Özgürlük ve sorumluluk kavramlarına bakacak olursak, özgürlük insan seçim yaparken, karar verirken baskı altında olmamasıdır. Yani aslında e, her istediğimizi yapmak özgürlük kavramına girmiyor aslında. Her iste, yani istemediğimiz hiçbir davranışı yapmamak özgürlük kavramına giriyor. Sorumluluk, özgürce verilen kararları, kararların ahlaki sonuçlarının üstlenilmesidir. Ahlaki anlamda özgürlük, bireyin her istediğini yapması değil, karar verirken etki altında olmamasıdır. Sorumluluğun oluşması koşulu özgürlüktür. Özgürce alınmayan bir karardan birey sorumlu tutulamaz, akıl hastaları ve çocuklar eylemlerinden sorumlu tutulamaz diyoruz. Gelelim diğer konumuza. Yargı türleri. Bizim yargı türlerimiz ikiye ayrılıyor. Olgusal ve değer yargıları olmak üzere. Olgusal yargılar doğru veya, veya yanlış olarak ifade ettiğimiz, değer yargıları ise iyi veya kötü olarak ifade ettiğimiz yargılardır. Ahlaki irade özelliği. Biz soruyoruz, diyoruz ki ne kadar özgürüz? Bunun karşılığında beş tane farklı cevap almışız. Birincisi determinizm yani belirlenimcilik. İkincisi indeterminizm, belirlenmezcilik. Üçüncüsü ahlaki özel, özellik yani otodeterminizm. Dördüncüsü fatalizm, kadercilik. Beşincisi de liberteryanizm.
Şimdi birincisi ilk önce, önce determinizmi açıklamakla başlayalım. Deterministler demişler ki insanlar ahlaki seçimleri içerisinde bulundukları toplumsal, fiziksel ya da psikolojik faktörlerin etkisi altındadır. Bu nedenlerden dolayı ahlaki eylemlerinde özgür değildir. İnsanlar içten ya da dıştan gelen etkilerden dolayı eylemlerini özgürce yapamazlar. Bu nedende, bu nedenlerden dolayı da e, eylemlerinin sonuçlarından sorumlu değillerdir. Yani bunlar öz, ne kadar özgürüz sorusuna özgür değiliz yanıtını veriyorlar. İkincisi indeterminizm, belirlenmezcilik. Bunlar da kişi ahlaki eylemlerinde özgürdür. Ahlaki seçimler fiziksel, toplumsal ve ruhsal olaylar tarafından belirlenmemiştir. İnsan ahlaki eylemlerini özgürce gerçekleştirdiğinden dolayı da sorumludur diyorlar. Bu sorunun cevabına indeterminizm özgürdür cevabını veriyor. Üçüncü olarak da ahlaki özerklik yani otodeterminizm. Şimdi bunlar diyor ki insan eylemlerini belirleyen bir takım etkenlerin varlığını kabul ediyorlar. Ama bunlarla birlikte ahlaki eylemlerinde de özgür olduğunu belirtiyorlar. İnsanlar aklını kullanma ve kişiliğini geliştirme ölçüsünde özgürdürler. Özgürlüğün kaynağı insanın kişiliğindedir. Özgürlük kişiliğin gelişmesine bağlıdır. Birey ne kadar kendini geliştirir, bilinçli ve kültürlü olursa o kadar özgürleşir. İnsanlar ahlaki kararlarını kendi özgür iradesi ve seçimleriyle oluşturur. İnsanlar aklını kullanma ve kişiliğini geliştirme ölçüsünde de özgürdürler diyorlar. Dördüncüsü fatalizm, kadercilik. İnsanın eylemleri önceden doğaüstü bir güç tarafından belirlen, belirlenmiştir. Bu yüzden ne olaylara etki edebilir ne de başlarına gelecek olanı değiştirebilirler. Bu bakımdan da özgür değil, değildirler diyorlar. Dolayısıyla eylemlerinden de sorumlu değildir. Özgür olmadığımız için sorumlu da olmadığımızı söylüyorlar. Beşincisi ve son olarak libertaryenizm. Bireyler toplumsal yaşamla kısıtlanmamalı, tam tersine bireysel özgürlükler korunmalı ve geliştirilmelidir. Bireyler yasal çerçevede özgürlüklerini istedikleri gibi yaşayabilmelidirler diyorlar. Özellikle de özel yaşam alanına karışılmamalıdır. İnsanların ne yaptıklarını, ne yaptıkları başkalarını ilgilendirmez. Bireyin devletin müdahalesinden korunmuş özel hayat alanı söz konusudur diyorlar. Böylelikle ne kadar özgürüz sorusuna beş farklı fikir almış olduk. Gelelim diğer konumuza. Evrensel ahlak yasası var mıdır? Yoktur ve vardır diyoruz. Yoktur diyenler hedonizm, pragmatizm, egoizm, egzistansiyalizm, anarşizm ve nihilizm. Vardır diyenler de utilitarizm ve entüisyonizm.
Şimdi ilk önce yoktur diyenlere bakalım. Birincisi hedonizm, yani haz ahlakı. İsminden de anlaşılacağı gibi eylemin sonucu açısından değerlendirilir. İnsan doğası gereği açısından kaçar, hazza yönelir. Davranışların amacı hazdır. Tüm insanlar için geçerli bir ahlak yasası yoktur. Ahlaki eylemlerin amacı hazdır demişlerdir. Hazcılık, hedonizm. Pragmatizm, faydacılık. Bu görüşe göre fayda insan davranışlarının temel ilkesidir. Davranışlar sonuçları açısından değerlendirilir. Bir davranış sonuçta yarar sağlıyorsa doğru, sağlamıyorsa yanlıştır diyorlar. Hatta bunun temsilcilerinden William James demiş ki, bireylerin eylemleri yararlı olanı elde etmeye yöneliktir. Ancak bu bireysel bir yarardır. Sonuçta başarıya götüren ahlaki eylemler değerlidir. Ulaşılan başarıda alınan haz bireyseldir, özneldir. Bu yüzden evrensel ahlak yasası yoktur diyorlar. Bir diğeri egoizm, bencillik. Bunlar için de kişi yalnızca kendine uygun olanı iyinin ölçütü sayar. O yüzden de genel olarak bir ahlak yasası yoktur demişlerdir. Egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Bireysel özgürlük önemlidir. İnsan kendi özünü kendi oluşturur. İnsan önce var olur, sonra kendi seçimleriyle kendi değerlerini kendi oluşturur. Yani bunlar için de belirli bir ahlak yasası yok. Hatta bunun temsilcilerinden de Sartre, insanın varoluşu özünden önce gelir. Bu nedenle insan var olmadan onun nasıl eylemde bulunacağını belirleyen kurallar da olamaz. Çünkü o kendini var ettikten sonra kurallarını, özünü özgürce belirler. İnsan değerlerini kendisi yansıttığı için ve eylemlerinde de özgür olduğu için evrensel ahlak yasasından söz edilemez demiştir. Bir diğeri anarşizm. Başta devlet olmak üzere tüm baskıcı kurumlar ortadan kalkmalıdır. Her çeşit baskı, kural, yasa reddedilmelidir. Sınırsız özgürlüğü savunur. Son olarak da yoktur diyenlerde nihilizm var. Nihilizm diğer adıyla hiççilik, hiçbir ahlaki değerin kabul edilmemesidir. Toplumdaki tüm değerlerin reddedilmesini savunurlar. Hatta Nietzsche demiş ki, iç dürtülerine sınır çizebilen insan üstün insandır. Bu insan eylemlerini kendi belirler. Şimdi gelelim evrensel Ahlak yasası vardır diyenlere. Aslında vardır diyenler kendi içinde de ikiye ayrılıyor. Bir öznel temele dayandıranlar, diğerleri ise nesnel bir temele dayandıranlar. Öznel temele dayandırmak, evrensel ahlak, ahlak yasası insana bağlı bazı özelliklerle, özelliklere dayalı ortaya çıkan diyenler. Nesnel temelde ise evrensel ahlak yasası kişiden ve kişisel özelliklerden bağımsızdır diyenler. Şimdi biz ilk önce öznel temele dayandıranlardan bahsedelim. Utilitarizm ve entüisyonizm. Yani utilitarizm genel bir fayda, faydacılık söz konusu. Tek insanı değil, herkesin faydası düşünülmelidir. Eylemlerde olabildiğince çok insanın olabildiğince çok mutluluğu hedeflenmelidir. Kişinin, kişi genelin faydasını düşünerek hareket ederse evrensel ahlak yasasına uymuş olur. Burada pragmatizmle karıştırılmamalı. Çünkü utilitarizm ahlakı çoğunluk açısından, pragmatizm ise bireysel açıdan değerlendiriyor olayları. Diğeri entüisyonizm. Yani iyi ve kötünün ölçütü sezgilerdir. Sezgilere göre hareket eden birey ahlaki olanı yapmış olur diyoruz. Onlar için hayat sürekli akış halindedir. Bunu akıl değil sezgi anlayabilir. Bu akışta iyi ve kötünün ne olduğunu ancak sezgi bilebilir. Sezgisiyle eylemde bulunan birey evrensel ahlak yasasına uymuş olur diyorlar. Şimdi e, gelelim vardır diyenlere ama nesnel bir temele dayandıranlara. Nesnel temele dayandırmak neydi? Evrensel ahlak yasası kişiden ve kişisel özelliklerden bağımsızdır diyenlere. Birincisi Sokrates. Sokrates demiş ki ahlaki eylemlerin amacı mutluluktur. Bilgi erdemdir. Bil, e, bilgi doğru eyleme, bilgisizlik de bizi kötü eyleme götürür. Diğeri Platon. Platon da ahlaksal yaşamın amacının mutluluğa ulaşmak, iyi ideasını gerçekleştirmek, Tanrı ile bütünleşmektir olduğunu söylüyor. Ahlak anlayışı değişimin olduğu duyular alemi yerine idealar alemine ve bilgiye dayanmalıdır. Bilgiye, ideaya dayanan ahlak kişiden kişiye göre değişmez diyor. Hatta ahlak yaşamın amacı mutlu olmaktır. Ahlaksal yaşamın amacı mutlu olmaktır ve iyilik ideası ile bütünleşmektir. Aklıyla hareket eden, iyi ideasını kavrayan birey ona uygun davranır. Sonuçta da evrensel ahlak yasasına uymuş olur diyor. Diğeri Aristoteles. En yüksek iyi mutluluktur. Mutluluk da temelde bilgidir. Mutluluk ölçülü olmaya, orta yolu bulmaya dayanır. Mutlu olmak için aşırı uçlardan uzak olunmalıdır diyor. Farabi, insanın davranışlarının amacı iyi olmalıdır. Ahlaki davranışları akıl, irade ve beden erdemi sağlar. Diğeri Spinoza.
O da evrensel ahlak yasası insanın bilincine vardığı, bilgisine ulaştığı Tanrı kavramıyla temellenir. Evrensel ahlak yasası insanın doğa düzeninin bir parçası olduğunu kavrayıp buna uygun davranmasıdır diyor. Son olarak da Kant'a gelelim. Kant biraz bunlardan daha farklı yaklaşmıştır. Ahlaki eylemin amacının ödev olduğunu söylüyor. Ödev çıkar gözetmeden iyi niyetle ahlak yasalarına uymaktır. Ahlaki eylemlerde sonuç değil amaç, iyiyi isteme önemlidir. Ahlaki eylemler sonucu düşünülmeden ödev duygusuyla yapılmalıdır diyor. Mesela bununla ilgili, yani Kant'ın ödev duygusuyla ilgili bir şey anlatayım. Bir esnafın müşterilere iyi davranması, pahalı ürün satmamalı, satmaması ödeve uygundur. Ama ödevden doğan bir eylem olmayabilir. Çünkü bu esnaf pahalı mal sattığında insanların artık kendisine güvenmeyeceklerini ve alışverişe gelmeyeceklerini, bunun da kazancını azaltacağını düşünerek böyle davranmış olabilir. Buna karşılık bu esnaf hangi koşulda olursa olsun hiç kimseyi aldatmaması gerektiğini düşünerek bu davranışını gerçekleştirirse Kant'ın ödev ahlakına uygun eylemde bulunmuş olur diyoruz. Kant'ın ödev ahlakı da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir hipotetik, e, hipotetik imperatif yani koşullu buyruk, bir de katı, kategorik imperatif yani koşulsuz buyruk. Koşullu buyruktan kastı eylemin sonuçlarını dikkate alan buyruktur. Yani arkadaşlarınca sevilmek istiyorsan yalan söyleme. Burada eylemin sonucu ön planda. Yani ona göre davranıyoruz aslında. Arkadaşların, arkadaşlarınca sevilmek istiyorsan yalan söyleme. Koşullu buyruktan kastımız da koşula bağlı olmadan tüm insanlar için geçerli olandır. Yani yalan söylememe e, her durum için geçerli bir durumdur. Koşula göre değişmez. Ve son olarak ahlaki eylemin bir amacı var mıdır diyoruz. Mutluluktur diyenler var, ödevdir diyenler var. Mutluluğun alt basamaklarında haz elde etmektir. Haz da bizi mutluluğa götürür, bilgili olmak da diyor. Sonra fayda sağlamaktır diyen de var ve ölçülü olmaktır. İkincisi ödevdir. İnsan eylemlerinde temel amaç iyi niyet, iyi isteme olmalıdır diyoruz. Biz ahlak felsefesinde hangi soruları sormuştuk? Ne kadar özgürüz? Evrensel bir ahlak yasası var mıdır? Ahlaki eylemin bir amacı var mıdır diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.